Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hazırlanışı çok kolay, pratik ancak etkisi inanılmaz büyük bir çay tarifi, zayıflama çayı tarifi vereceğim. Özellikle ben zayıflama dönemimde çok fazla ödem problemi yaşadım. Şişkinlik problemim çok fazla vardı. Bu dönemde e, etkisini çok hızlı bir şekilde ve çok fazla gördüğüm bir çay tarifimin yapımına geçelim isterseniz. Geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Çayımız yeşil çay, soda ve limondan oluşuyor. Aynı zamanda tabii ki e, kaynar suya da ihtiyacımız olacak. Bu çayımızı gün içerisinde dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Önerim şu, yemeklerden yarım saat önce, iştah kesici özelliği de olduğu için veya e, ben çok fazla kahve seven, kahve tiryakisi olduğum için kahveden hemen sonra, ortalama on beş yirmi dakika sonra tükettiğim günlerde olmuştur. Kahvenin metabolizma hızlandırıcı özelliğiyle birleşince çok daha hızlı etkiyi, etkisi olduğunu göreceksiniz zaten. Öncelikle e, ben tarifimde üç ölçek, yani üç bardaklık bir e, çay hazırlayacağım. Bunun için üç adet yeşil çay, hazır poşet çay kullandım. Varsa elinizde yaprak şeklinde de kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Elimde poşet çay olduğu için bunları kullanacağım. Öncelikle demliğimize üç adet poşet yeşil çayımızı ve üzerine kaynar suyumuzu alalım. Bu şekilde beş dakika demlendirelim. beş dakika sonrasında poşet yeşil çaylarımızı içinden alalım.
Çok ekşi, mayhoş bir içecek severseniz, mayhoş bir tat almak isterseniz tüm limon da kullanabilirsiniz. Ben çok sevmediğim için yarım limon kullanacağım. Yarım, yarım limon sıkarak yarım limon suyumuzu kullanacağım. İçerisine ekliyoruz. Son olarak da doğal maden suyu dökelim arkadaşlar. Sodamızın doğal maden suyu olmasına dikkat edelim lütfen. Meyveli sodalar şeker içeriği olduğu için çok tavsiye etmiyorum. Hatta hiç tavsiye etmiyorum. Bu şekilde doğal maden suyumuzu içerisine yavaşça ekleyelim. Ben hiçbir şekilde meyveli sodaları tüketmiyorum. Çaylarıma da hazır limon suyu da kullanmıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu özellikle zayıflama döneminde sentetik içerikler ya da hazırlama döneminde kimyasal içeriğe sahip olduğunu düşündüğüm için hazır limon suyu kullanmıyorum. Tamamen kendi sıktığım taze limon sularını tercih ediyorum. Arkadaşlar isterseniz çayımızın kullanışını da sizden kısaca bahsedeyim. Dediğim gibi yemeklerden yarım saat önce öneriyorum. İştah kesici özelliği olduğu için. Farklı bir şekilde de kahvelerden hemen sonra da tüketebilirsiniz. Ya da herhangi günün herhangi bir saatinde de kullanabilirsiniz. Ben sabah hazırlayıp gün içerisinde dilediğim zaman tüketiyorum bu çayı. Hiçbir şekilde yan etkisi yok. Tamamen doğal ürünler olduğu için bu çayı içtiğimde kilolar ve şişkinlikler bitiyor. Bittikçe de motive olduğumuz için zayıflama hissimizi çok daha çabuk hissi-, e, fark ediyoruz. Ancak arkadaşlar hani bu tarz doğal da olsa bu tarz içecekleri ya da kürleri emziren anneler, kronik veya alerjik rahatsızlığı olan kişiler doktorlarına danışmadan lütfen tüketmesinler. Doktorlarına danışarak, e, çaylar ya da kürler tüketsinler.
Arkadaşlarım, bugün size vereceğim tarifim bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz, tarifimi, içeriği hoşunuza gittiyse videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutma, unutmayın lütfen. Hoşça kalın.